Evet arkadaşlar, köye geldik. Köyde annemle bugün bazlama yapıyoruz. Bazlamayı bitirdikten sonra köpeklerimizin karnını doyuracağız. Hı?
Yani ki kimseye faydası yok.
Rüzgar da iyi esiyor yani. Ondan alıp gidiyor herhalde. Anne kaç tane pazı var? Bayağı var kız.
3, 7, 8,
7, 10, 15, 16 tane olacak o zaman.
10, 2, 3, 4.
Vallahi iyi. Maşallah bugün şansımıza da hava iyi ama gene. Evet, bilmeyen arkadaşlar için bazlama nasıl yapılır? Videomuzu izleyip onlar da işte ufak ufak bazlama yapmayı öğrenirler. Anne sen kaç yaşında öğrendin bazlama yapmayı?
Evlendikten sonra yufka yapıyorduk.
Ha. He, yani gelin geldikten sonra.
Nasıl çevirmiyor?
Anne ben sana <laughs> ben sana video hazırlıyorum.
Elim yanıyor.
Arkadaşlar arada da böyle silmek lazım. Şunun altı yanıyor herhalde anne.
Yok yok yanmaz.
Ha, balonlamış.
Kaç yıllık evlisiniz anne?
Abin kaç yaşında?
37 mi 38 mi? 40 yıllık evlisiniz.
Rize'de 39-48.
40 sene. Vay be. Peki şimdiki evlilikler için ne diyorsun? Evlenip ayrılanlar için.
Dandikler diyorum, ne diyeyim.
<laughs> Dandikler aynen. <laughs>
Şimdikiler oyuncak.
Aynen öyle.
Hayali evlenmek şimdikiler.
Ya şimdikiler tabii ki yani senin şu anda yaptığını ne bileyim köy hayatında yaşamayı becereceklerini veya ona katlanacaklarını zannetmiyorum.
Hayali soğan. Evde oturunca geçim yok yani. Burayı nasıl yapacak?
Aynen yapamazlar.
Bu yerde geçinemiyorlar.
Doğru. Ay. Anne bana ihtiyacın var mı?
Yok yok ihtiyacım.
Ben gidiyorum içeri.
Gidiyorsun git.
Evet arkadaşlar, bir de size güneş panelinin videosunu çekmek istiyorum. Şimdi normalde burada yani bütün tesisat çekili. Bütün tesisat çekili ama elektrik için abone olmak lazım. Saat bağlatmak lazım. O da yok. Arkadaşlar elimizde bir adet şöyle bir güneş panelimiz var. Böyle çok büyük değil. Ben bunu 200'e almıştım. Yani bunu getirdik. Buraya koyduk. Markası DAT. Hem el feneri olarak kullanabiliyoruz. Şöyle bir çıkarayım göstereyim. Arkadaşlar şurada bir yeri var. Burası el feneri. Burası da el feneri. Şimdi kafa kamerası olmayınca. Şimdi bu şu da yani normal ledli yanındaki. Evet.
Kutusunun içerisinden 3 tane böyle ampul çıkıyor. 6'şer metre kablosuyla birlikte. Bir tane çoklu şarj aleti çıkıyor içinden. Yani aynı zamanda burasına takıp telefonlarımızı şarj edebiliyoruz. Mesela takıp şöyle şu şekilde, şöyle de dur. Şöyle göstereyim. Yandığı zaman da şu şekilde yanıyor. Yani akşam çok güzel aydınlatıyor. Hani yani biz çok memnunuz. Aldık, kullanıyoruz. Yani aynı zamanda yani iyi ki de almışız diyoruz. Çünkü burada elektriğimiz olmadığı için bundan faydalanıyoruz. Onun da kablosu hemen hemen bayağı uzun ama biz onu çatıya koymak yerine pencereye koyduk. Çünkü güneş doğup ve batana kadar bu pencereden ve bu pencereden eve güneş geliyor. Güneş geldiği için de paneli bu şekilde evin içinde kullanalım dedik. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, sobamız. Evet, çaydanlıklarımız, çayımız. Vallahi köy hayatı bambaşka ya. Eğer hani yapmak isteyen, hani böyle köye gideyim, yerleşeyim, işte köydeki hayatı yaşayayım diye hayaliniz varsa mutlaka onu en kısa zamanda gerçekleştirin. Çünkü yani pişman olabileceğiniz bir ortam değil. Hayvancılıkla uğraşmak, ne bileyim. Yani tabii bunun yanı sıra evliyseniz tabii eşinizin de size bu konuda destek vermesi lazım. Mesela annem orada oturuyor. Yani soğukta. Hem bazlama yapıyor. Hem işte burada tabii ki yani şehirdeki gibi doğalgaz vesaire öyle şeyler yok. İki gözlü bir oda. Kurumuz, yarımız, her şeyimiz burada. Efendim anne. Çık dışarıya. Çık. Gel. İşte bir de.
Diğer şey etme.
Gel. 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 Dur. Gel. Küçük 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 küçük.
Evet arkadaşlar, kuçlarımız acıkmış. Bunlara da bir yemek ayarlayalım. Arkadaşlar o da el feneri. O da güneş enerjisiyle doluyor. Dolduktan sonra onu da akşamları kullanıyoruz. Gelin bakalım. Gel. Gel. Gel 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 gel. <clears throat> Gel. Gel. Gel gel gel. Tabii yavrular için sorun olmuyor. Evet, şimdi bir tripodumuzu alalım buradan. Tripodumuzu kuralım. Tripodumuzu kurduktan sonra köpeklerimize yemek verelim. Buradan kurtarır mı? Bakalım. Şşt. Bakalım. Kurtaracak mı arkadaşlar? Arkadaşlar yavrular büyüdüğü halde hala annesini emme çabasındalar. Yani oraya ekmek doğradım. Yani hayvan yavrularının yüzünden bir türlü kilo alamıyor. Yani bırakmıyorlar. Annesi de yani canı yansa da bırakmıyor. Hani gene de emziriyor sağ olsun. Evet arkadaşlar, alamızın da karnını doyurduk. Tripodumuzu da şöyle toparlayalım. Kameramızı da şöyle ayarlayalım. Şşt! Bırak onu. Bak şimdi Allah seni çarpacak değilse. Arkadaşlar sonbahar geldi tabii ki. Yapraklar yavaş yavaş dökülmeye başladı. Yarın bir gün buralar komple kar dolacak. İnşallah yakın zamanda. Evet, şimdi paşamızın yemeğini vereceğiz de ona birazdan vereceğim. Şu gideyim bir anneme yardım edeyim. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim.